Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bayağı bir ara verdik biz. Şimdi Mustafa ile açılış yapıyoruz. Musi el salla. Musi. Soytarı seni. Hayır, pis. Evet arkadaşlar, bugün burada gördüğünüz her şeyi son üç gündür böyle bir büyük bir alışveriş yaptık. Şimdi ben hepsini size göstereceğim. Artık stokluyoruz, yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Neyi uygun görürsek hemen yakalıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi böyle başlayalım. Şimdi bir kısmını marketten aldım. Bir kısmını Getir'den aldım. Bayağı büyük bir kısmını da e, şeyden aldım. Gratisten aldım. Şurada gördüğünüz şu peçeteleri, tuvalet kağıtlarını marketten aldım. Şu büyük bir e, deterjanı dokuz kilo Ariel'in renkler için olanı, onu şeyden aldım. Marketten aldım. Şuradan bir bunları indireyim. Şu getir gratisleri sonra açarım. Bayağı ağır. Evet, şöyle daha iyi olacak şimdi. Peçetelerimiz, bunları marketten arkadaşlar. Yani şu an fiyatlarını hatırlamıyorum. Ee, üç gündür dediğim gibi işte Getir'den, gratisten, gratisin indirimi vardı dün. Ee, oraya yetiştim. Sabahleyin onda gittim. Ee, sıraya girdik. Böyle yaklaşık bir, bir saat sırada kaldık. Yani kasada para ödemek için. Mustafa dağıttı buraları. Bu deterjanı ben şeyden aldım. Marketten aldım. Şunu marketten aldım. Bundan bir tane daha aldım aslında. O e, arabanın bagajında kalmış. Rengi, kokusu çok güzel. Şunları marketten aldım. Evet, bunları marketten aldım. Bu uyguna geliyordu. Bu bayağı uyguna geldi. Baktım böyle e, küçük, bu elimin önünde dursun diye bunu mecburen almak zorunda kaldım. Bu biraz pahalı oldu ama yapacak bir şey yok. Bunu atmıştım kutusunu. Bunları Getir'den aldım arkadaşlar. Tanesini otuz beş liraya kuponla birlikte. Tabii ki de. Musi patlıyor. Şöyle. Şunlar otuz beş lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Normalde arkadaşlarım ben bunu kullanıyorum. Hanım elini kullanıyorum ama e, böyle gelmiyor. Anneciğim bir dakika, bir dakika. Böyle olmuyor arkadaşlar. Şununla şunu ikili set haline getiriyorlar. E, getirdi. Böyle alıyorsun. Bazen işte bir defa şu maviye lavantayla e, şu oldu. Bir bununla oldu. Yani böyle. Şöyle aldım arkadaşlar. Aynen. Evet, böyle aldım zaten. Yani o yüzden şu sarılardan iki tane oldu. Şu ambarı hiç kullanmadım. Deneyeceğim.
Şu e, arkadaşlar ben buna bayılıyorum. Gerçekten bu çok güzel. Duşakabindeki ım, sararmış lekeleri işte e, dur bir tane daha vardı. Şunlar ya çöz bunlar. Olmazsa olmaz bu. Evet. Şu bir de bu arkadaşlar. Müthiş bir şey. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum size. Musti bir dur annem bir dur. Şu ikisi. Şu ikisi Musti'nin elindeki ve böyle bir daha göstereyim. Şu özellikle bu. Bu buna on çekiyor. Bu da iyi ama fena değil. Bu da kötü. De, kötü değil, iyi yani. Şu bu uygun da arkadaşlar.
Anne.
Tamam anneciğim. Bu uygun da arkadaşlar. Bunu böyle e, litresini hatırlamıyorum. Şu an bakayım. Bir buçuk kilo işte. Bunu kırk beş liraya aldım. E, bunlar sanırım on dokuz liraydı. Öyle hatırladıklarımı size söylüyorum. Şunları hatırlamıyorum ama biz bunları bayağı bir kullanıyoruz. Belki bilmiyorum kızacaksınız ama olmuyor. Koku olmadan da olmuyor. Onları aldım. Yani bunların hepsini, şu gördüklerinizin hepsini Getir'den aldım. Şunları marketten aldım. Bunu Getir'den aldım. Bunu Getir'den aldım. Bunu marketten aldım. Böyle arkadaşlar. Şimdi e, burayı boşaltayım. Ondan sonra e, şeydekileri, gratisten aldıklarımı. Evet, gratisten aldıklarımı size göstereyim. Musti. Musti. Evet arkadaşlar, şimdi gratisten aldıklarımı size göstereceğim. Ha, bu arada onu unutuyordum yine. Başında aslında anlatacaktım. Ee, bu arada ben bayağı bir ara verdim. Biliyorsunuz, beni takip eden arkadaşlarım biliyor. Bayağı bir ara verdim. Ara vermemin sebebi de şeydi. Ee, bu arada ben böyle boşaltayım da biraz ayrıştırayım da. Ara vermemin sebebi de e, kardeşimin kız isteme durumu vardı. Ondan sonra işte sözlü e, nikah falan kıyıldı. Kardeşim öğretmen, nişanlısı da öğretmen. Kardeşimin tayini buraya geleceği için nikah kıyması gerekiyordu. Böyle hepsi arda arda olunca ben böyle bayağı bir zorlandım yani. O yüzden video çekemedim arkadaşlar. Onu da bu arada söyleyeyim ama çok güzel bir video gelecek. Bizim gelin bohçamız var arkadaşlar. Onları çekeceğim size, böyle hepsini göreceksiniz. Bu bir tane kalmıştı, son dakika yakaladım. Onları size çekeceğim. Çorabın içi var mı? Varmış. Onları size çekeceğim ve sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Bu poşetler, gratis çantaları yüz elli liraya bir liraya geliyordu bunlar ama yine orada bir hilekarlık oldu. Sadece üç tane verdiler. Neymiş? İşte çok sıra varmış, insanlara şey olmasın diye az verdiler. Neyse, şimdi bunlar aklıma gelenleri aklıma gelenleri ben size söyleyeceğim arkadaşlar. Bunların tanesi Benri markası, gratisten alışveriş yapanlar bilir. Ee, bu çok güzel.
Ne kadara geliyordu? yüzde elli indirim vardı. Biraz aslında şişirmişlerdi. Biz fiyatlarını bildiğimiz ürünleri aldık. E, emin olduğumuz gerçekten de e, öyle olan yüzde elli olan indirimleri aldık. Bunların tanesini yedi liraya aldım arkadaşlar. Şöyle. Bunları yedi liraya aldım. Bunların tanesini üç liraya aldım. Çorap boşmuş gibi gözüküyor ama var arkadaşlar. Şöyle. Herkes birbirinin elinden kaçırıyordu. İşte bunu son dakika ben yakaladım. Bu böyle yirmi lira arkadaşlar. Bu böyle. Şunlar otuz lira. Normalde kırk beş elli lira. Şunun fiyatını hatırlamıyorum. Şu biliyorum on liraydı. on mu? on iki liraydı. Sanırsam bu yirmi, yirmi iki, yirmi üç liraydı. Şunlar emin değilim. Şu dokuz liraydı arkadaşlar. Buna yetişemedim ve böyle çok üzüldüm yani. dokuz liraydı. Çok sevdiğim bir arkadaşımla gitmiştik. Bir kendine bir bana birer tane nasip oldu. Şunları otuz sekiz buçuğa aldım. Bunun erkeğini de aldım aslında. Dediğim gibi bir poşetimiz bagajda kalmış. Ben bugün çekmem gerekiyor. Çünkü gratis indirimi e, bugündü. Ben atmam gerekiyor yani. Evet, e, dediğim gibi bunu aldım. Şunu hatırlamıyorum. Şunları yirmi liraya aldım. Arkadaşlar ben e, Berry markasını dediğim gibi kullanan biliyor. Bu saç kremi bir kilosu yirmi lira arkadaşlar. Ben beş altı tane almışımdır herhalde. Şu benim şeyim oldu. Mahvetti aldığım sabunları. Bayağı bir dökülmüş. Oysa ki kasadaki kız sirkeli temizleme. Bunu da on üç, on üç doksandı. on üç. Musti bitirdin yavrum. Al. Arkadaşlar şu sabunların tanesi yedi lira. Her biri iki yüz lira. Dalanın. Çok çok uygundu. Gerçekten çok çok uygundu. Şöyle. Sabun çok aldım da. Bunlar hep sirkeli şeyden dolayı, sudan dolayı ıslanmış. Yahu. Öf. Evet arkadaşlar, şimdi böyle şunları ben şöyle bir kenara alayım. Şunun da fiyatını hatırlamıyorum. Bilmiyorum ne kadardı. Musi dokunma. Musi dokunma. Ama sabunlar gerçekten çok uygundu. Bayağı ağır. Şunun da fiyatını hatırlamıyorum. Bunu da kızım atmış. Şunun da fiyatını hatırlamıyorum. Efendim anneciğim. Aferin benim oğlum. Şunu ben küçük aldım çünkü ben anneme giderken şöyle küçük bir tane ihtiyacım var. Bunu, e, bunu Hayır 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 hayır. Bu bana lazım oluyor. Bunu aldım. Arkadaşlar bunlar harikaydı. Şöyle göstereyim. Nerede yazıyor bunun adedi?
Bir yerde yazıyordu, on altı tane var da. Heh. on altı tane yaprak kesilmiş hazır e, yağlı kağıt arkadaşlar dokuz lira. Bundan üç tane aldığımı sanıyordum ama iki tane çıktı. Bu on iki lira arkadaşlar. on iki mi? Belki bir iki, bir iki lira şey yapmış olabilirim. Eksik söylemiş olabilirim. Bunlar on lira arkadaşlar. yüz milim ve bunların kokusu çok güzel gerçekten. Şöyle iki tane aldım kızlara. Arkadaşlar şunlar yirmi lira. Bir sene boyunca falan, belki bir seneden fazla biz e, yumuşatıcı falan oynayacağız. yirmi lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Musti ne yapıyorsun ya? Sabun. Bunun kokusu çok güzeldi. Bunu kullanmıştım daha önceden. O yüzden bundan çok aldım. Saç kremi arkadaşlar. Şöyle bu şekilde. Bunlar pet arkadaşlar. Petler çok çok uygundu. Yani şunlar beş lira, beş liraydı. Çok çok uygundu. Şöyle. Evet. Evet anneciğim. Tamam. Hayır, onu koymuyoruz. Koymuyoruz. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi ee, çok güzel bir video ile geleceğim. Bir poşetim daha vardı ya.
Getiriyorum.
Sonradan bir poşet daha aldım ya ben, hani getirdim ya. Bakayım mı? Var mı anneciğim? Yok. Evet arkadaşlar, şimdi ben e, Mustafa böyle hazinenin içine düşmüş gibi bakıyor. Şimdi ben buraları toparlayacağım. Dediğim gibi e, uzun bir süre biz alışveriş yapmayacağız. Böyle şu arkadaşlar, şu müthiş, şu şu fiyatlar gerçekten çok çok uygun. Şampuanlar da çok uygun ama şu an hatırlamıyorum. Aslında bizim e, şey fişimiz eşimde kaldı işte, yoksa bir tanesi. Ama aklıma gelenleri size söyledim. Şu dediğim gibi otuz yedi buçuk falandı. iki yüz milim arkadaşlar. Erkek de aldım da bir poşetimiz arabada kalmış, ben biliyorum. Şu sabundan aldım aslında bir tane daha da şu an hatırlamıyorum işte.
Getireyim.
Diğer poşette kalmış. Evet arkadaşlar. Şimdi ben burayı topluyorum. Kendinize çok iyi bakın. E, lütfen videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Musi el salla arkadaşlara. Musi teyzelere el salla. El salla. Aferin benim oğlum. Aferin. Ben burayı toplayayım. Görüşürüz.